Herkese merhabalar, ben Neşe, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün evde e, güzel, bol köpüklü bir ayran yapacağız. Dilerseniz malzemelerine göz atalım ve bir an önce yapmaya başlayalım. Malzemelerim üç bardak e, sulu yoğurdum var. Aynı zamanda suya ihtiyacımız var. Bir de buz ve tuz. Öncelikle işimi kolaylaştırmak için bunu yoğurt, yoğurdumu güzelce robotumun içerisine koyuyorum. İçerisine şimdilik bir çay kaşığı tuz koyacağım. Kapağını kapatıp robotu çalıştıracağım. Bu arada yüksek devirde çalıştıracağım ki köpüklensin. E, sulu olduğu için azar azar belki su koyabilirim. Ve yaklaşık bir dakika boyunca güzelce çırptım. Bakalım köpüklenme olmuş mu? Evet, bayağı istediğimiz kadar köpüklendi. Su koymadım hiçbir şekilde. Yalnız sizin suya ihtiyacı varsa yoğurdunuzun koyabilirsiniz. Orada köpüğü gelmiyor. Neyse en son köpüğünü koyarım. Şu şekilde. Hepsi de ona gitti ama. Olmaz ki. Şöyle bir kaşık alacağım ve kaşık yardımıyla köpüğünü alacağım. Evet. Ve isteyenlere tabii ki buz da koyabiliriz. Buz döker mi onu? Küçük bir tane alayım bari. Evet. Küçük bir buz da koyduktan sonra artık servise hazır. Herkese afiyet olsun diyorum.
Bol köpüklü ayranımı güzelce yaptım ve servise hazırladım. Umarım sizler de yaptığınızda beğenirsiniz. Yaptıktan sonra resmini çekip Neşe ile Yemek Tarifleri hashtag ile Instagram'da paylaşabilirsiniz. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı ihmal etmeyin. Sizleri seviyorum. Beni izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Yeni videolarla görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.